Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Arkadaşlar daha önce de dediğim gibi e, videolarımızın tamamını izlemeyi unutmayalım. Daha önce paylaştığım videoların da tamamını izlerseniz belki kaçırdığınız bazı konularda aklınıza e, takılan şeylerin cevaplarını bulabilirsiniz. Şimdi e, bugün sizlere bakın e, bir tane yavru yem yemedi burada. Yem yemesi için yavruları buraya ayırıyorum normalde. Burada maşallah yavrularımız var. E, şimdi yem yemeyen yavruyu e, başka bir anne babanın yuvasının yanına koydum. Bakın burada e, besliyor. Şimdi onu size çekmek için e, ayarlamıştım. Bakın. Bu pamuğun babası. Maşallah demeyi de unutmayalım. Bu kuş pamuğun babası. O yavru da onun değil. O yavrunun annesi babası sahiplendirildi. O da son yavrulardan bir tanesiydi. O yüzden bu şekilde bazı, bazen aç kalıyor. Şimdi onun yuva, yuvasına koyuyordum normalde. Yuvasında e, annesi yumurtladığı için daha da rahatsız olmasını istemiyorum. O yüzden bu şekilde e, yuvanın yanına bıraktığım zaman babası, ya o kendi babası değil ama pamuğun babası besliyor. Bakın size şöyle özel bir çekim yapayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya, ya şimdi benim burada bu videoyu çekmemin amacı ne arkadaşlar? Şimdi bazı arkadaşlar yavru alıyor. İlk e, yeme düşerken kuşlar yeme düşemiyor. Aç kalıyor. E, o aç kaldığı dönemde de kuşlar ölüyor. Kuruluk oluyor. Kuş da ölüyor. Yani aç kaldığı için ölüyor aslında arkadaşlar. Şimdi bugün e, kuşları yeme düşürürken yapmanız gereken ince ayrıntılardan bahsedeceğim. E, kuşları yeme düşürürken mesela şimdi kuşları yeme düşüremediğiniz zaman ne yapmanız gerekiyor? Onlardan da bahsedeceğim. E, kuşları yeme düşürdükten sonra izlemeniz gereken yöntemlerden de bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın burada e, şu anda video çekerken aynı konuyu anlatayım. Şimdi eğer yavrunuz yeme düşemiyorsa, yem yiyemiyorsa bunu da nasıl anlarsınız? Temiz büyük bir kabın içine bakın şimdi ben size olayı baştan anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar yavruyu yeme düşürürken Bakın kafesin size düzenini göstereyim. Bakın aşağıda görebiliyor musunuz? Bak büyük bir kabın içine, düz ve büyük bir kabın içine komple yem dolduruyorsunuz. Ya hayvanların ayağı yeme girecek. Görüyor musunuz? Bunun içine neler koyuyorsunuz? Arkadaşlar bunun içine kabuksuz yem koyabilirsiniz. Özellikle e, aspur, yani sade kanarya yemi olmadan bu işlemi yapmaya kalkmayın. Çünkü sade kanarya yeminin kabuğu yumuşak olduğu için ve yavruya çok faydalı olduğu için yavru ondan on beş yirmi tane yese bile o onu ayakta tutar. Yani kursağı boş gibi görünür ama kuş bu şekilde ses çıkarmaz. Bakın yem yemeyen bir yavrunun sesi bu şekilde olur. Yalvarır, yani diğer kardeşlerinden yem ister. Bakın görüyorsunuz. Hayvan erkek kuş bütün kursağındaki yemi yavruya boşalttı. Görüyorsunuz yavrunun kursağı da şişti. Şimdi e, yapmanız gereken kafes düzeni bu. Şimdi ikinci olarak yemliklerde normal yemleriniz dursun. Ama bu yemler de karışık olsun. İçinde e, aspur olsun. Sonra kafesin içine şu şekilde bakın. Şu şekilde ağzı açık şekilde yukarılara ayrıyetten bir iki tane de böyle bakın. Bakın bu şekilde. Bak. Evet. Bu birincisi. Bakın bir tane de burada var. Gördüğünüz üzere. Şimdi iki tane de ağzı açık şekilde, biri yukarıda, biri orta seviyede. Ayaklar da aynı şekilde. Yukarıda iki ayak, orta seviyede iki ayak. Tahta tünek veya normal tünek. Bir tane de akıllı yemlik koyuyorsunuz. Ama yerdeki e, şunu unutmuyorsunuz. Çünkü e, ayırdığınız ilk yavrular e, her zaman yerde dururlar. Yani yerde dururlar, pek tüneklerde durmazlar. Ama yem yemeye başlayıp kendini toparlayan yavrular tüneklerde durmaya başlarlar. Tünekte duran kuşlar da şu yemlerden yiyebilirler. Şimdi e, yemlerden bahsediyordum. E, kabuksuz darılar var arkadaşlar. Kabuğu alınmış darılar. Onlardan deneyebilirsiniz. Onun yanında aspuru kesinlikle koymanız gerekiyor. Normal yem koymanız gerekiyor. Karıştırmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde kuşunuz da yuvadan ayırırken dediğim gibi parmağınızı ısıracak. Yani bazı durumlar oluyor. Anne erken atıyor kuşu yuvadan. E, yumurtluyor. Bazı kuşlar yumurtladığı zaman da yavruya bakıyor ama bazı kuşlar da yumurtladığı zaman yavruya bakmıyor.
E, yavrusunu dışarıya atıyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde iki ayına kadar, üç ayına kadar kuşları bu şekilde burada, e, besliyorsunuz, yeme alıştırıyorsunuz. Daha sonra da farklı bir kafeste üçüncü aydan sonra dördüncü aylık ve dör-, bu kuşlar dört beş altı aylık civarı genç kuşları. Bunları da böyle bu tarafa ayırıyorsunuz. Ondan sonra bunlara normal bir tane açık yemlik koyun ilk alışma dönemi için. Ondan sonra normal yemliklere koyun. Buradan alışır. Ha, yem yemeyen yavruya neler yapmamız lazım? Şimdi bakın onu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bir bakıcı kan baba veya anne varsa kendi anne babasının yanına koyduğunuz zaman bu, e, kuşu tekrar besleyecektir. Ama bazı kuşlar strese girdiği için beslemeyecektir. Beslemeyen kuşlar için, e, ne yapmak gerekiyor? Bakın arkadaşlar, şimdi size önemli bir konudan daha bahsedeceğim. Şimdi kuşunuz, eğer dişi kuşunuz yavruya bakmıyorsa, yuvadan atıyorsa kuşunuzu, e, babasının olduğu kafese koyabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, kuşu, yavru kuşu, e, ayrı bir kafese koyup babasının yanına bir yarım saat, bir saat koyabilirsiniz. O şekilde de besler. E, üçüncü bir seçenek, başka bir bakıcı, e, yavru bakan anne babanın yanına, yavrularının yanına koyup o şekilde de baktırabilirsiniz. Ama orada dikkat etmeniz lazım. Yavruyu, e, dövme, e, ihtimali olabilir. Hani dikkatli bir şekilde koyup takip etmeniz lazım. Hani bırakıp giderseniz, e, sorun yaşayabilirsiniz. Ama kuşunuza güveniyorsanız, ben güveniyorum. Normalde bu kuşun yuvasına koyuyordum. Şimdi yanına bıraktım. Maşallah baba kuş hala besliyor. Ya genelde baba kuşlar, e, bakıcı kuşlar, yavru bakmış kuşlar yavruları aç bırakmazlar. Hani kimin yavrusu olursa olsun. Bu önemli değil. Kuş bakıcı olduğu için, e, bu ağlama sesi çıkaran bu kuşlara mutlaka yem kusacaktır. Şimdi bakın ad-, e, maşallah kuşun kursağı boşaldı. Şimdi gitti yem yiyor. E, tekrardan yem yiyor ki yavruyu gidip tekrardan beslemek için. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde baktırabilirsiniz. Son olarak da son olarak da ne yapmanız gerekiyor? Bakın arkadaşlar, bazı kuşlar altı, yedi, sekiz yavru yapabiliyor. Çok yavru yapan kuşlarda ilk yavrulara baktığı için son yavrulara pek bakamıyor. Ee, buradaki olay şu. Şimdi ilk dört beş yavruya kuşun kursak sütü yetiyor. Şimdi bu kuşlarda e, kuluçka dönemine yattığı zaman kursakta kursak sütü oluşur dişi kuşlarda. Yani bu yem orada bekler. Bekledikçe kursak sütü oluşur. Bakın şimdi de, de dişi kuş. Ee, bakın size şöyle yakından göstereyim. Şimdi de dişi kuş geldi yavrunun yanına. Şimdi o bakacak herhalde. Az önce bak erkek besledi. Şimdi de dişi kuş geldi yanına. Kendi yavrusuymuş gibi ilgileniyorlar. Maşallah.
Şimdi ne, kursak sütünden bahsediyorum. Arkadaşlar kuşlar da kuluçkaya yattığı dönemde kursak sütü oluşur. Bu kursak sütü ilk dört yavru çok rahat alabilir. İlk dört yavrudan sonra kuşlar kursak sütünü e, diğer yavrulara yetiremezler. Bu nedenle diğer yavrulara e, normal yem kusarlar. Bu yüzden ilk üç dört yavrudan sonraki yavruların gelişimi çok yavaş olur. Bunu önlemek için de kuşlara yumurta maması yapılır verilir arkadaşlar. Bu yumurta maması bu yüzden yapılıp verilir ki kuşlar e, diğer kardeşleri gibi bütün hepsi e, aynı seviyede büyüsün, e, aynı şekilde vitamin alsınlar diye. Şimdi arkadaşlar yem yiyemeyen yavruya bu yöntemleri denedik. Hiçbirinde başarılı olamadık. Bu sefer ne yapıyoruz? E, kuşlar için hazır e, yavru beslet, yani besleyebilmek için hazır toz haline getirilmiş mama tarzı, e, mama tarzı diyorum, böyle şeyler var. Yani vitamin demeyeyim de tozlar var böyle. Yani iki yüz elli gram, beş yüz gram tarzında. Onlardan bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, onu suda zaten orada şey yazıyor. Ilık suda karıştırıyorsunuz. Şırıngayla çekip, daha önce size göstermiştim. Şırıngayla çekip, bakın şu şekilde, e, göstereyim size. Bu şekilde yavru besleme şırıngaları var. Bu şekilde yavru besleme şırıngaları var. Daha önce zaten burada bir tane kuşuma ilaç verirken bunun nasıl kullanıldığını göstermiştim. Kuşun ağzına sokup sol tarafa doğru yavaşça sol tarafta kursağında şu topuzu hissetmeniz lazım. Yani kuşun yemek borusuna göndermeniz lazım bunu. Soluk borusuna değil. Yanlışlıkla soluk borusuna falan, e, göndermeye kalkarsanız hayvan ölür. Zaten bunu yut, ağzına bıraktığınız zaman kuş onu kendi yutacak. Zorlamayacaksınız. Zorla bastırmayacaksınız. Kuş kendi yutacak, alacak gırtlağına. Ee, dediğim gibi arkadaşlar o tozlardan alıp suda karıştırıp yavruları, e, yani yeterli beslenemeyen yavruları o şekilde besleyebilirsiniz. Ha, o tozları nereden bulabilirsiniz? O tozlar biraz pahalı. elli lira civarı, altmış lira civarı, gramajına göre değişiyor. O tozları benim, e, satan bir arkadaşım var. Yavru beslemek için, aç kalan kuşu beslemek için. Bu iğne şırıngalardan da var arkadaşlar. Facebook üzerinden Kılıç Muhabbet Kenan yazarsanız, e, bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olurum ve diğer, e, ürünler konusunda da yardımcı olurum. Kafestir, suluktur, yemliktir, akıllı yemliktir, üretim, yeni nesil üretim kafesi, çift tane kafes falan. Bu gibi konularda yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, e, Ekstra mesela e, yavruyu beslemek için dört günlük yavruyu besleyebilir. Yani dört beş günden sonra yavruyu besleyebilirsiniz, ufak yavruları. Ama bir günlük, iki günlük, üç günlük, hani dört günlük yavruları biraz zor. Dördüncü günden sonra beşinci gün, altıncı günde kuşun gırtlağı, kursağı büyüyeceği için o kuşu besleyebilirsiniz. Ama onun haricinde e, kuşu çok ufak olduğu için beslemeniz biraz zor. Onu beslemek için e, özel şırınga ucuna takılan serumlar var. Çok ince. Yani üç milimlik, dört milimlik serumlar var. Anca öyle bir serumlarla e, şey yapabilirsiniz. Serum takarak o şekilde de besleyebilirsiniz ama çok dikkatli olmanız lazım. Bu işi e, videolarını izleyerek eğitimini almanız lazım e, demem lazım size. Benim videolarımda da var. Hasta kuşa şırıngayla burada e, ilaç verdim. Nasıl verildiği, e, şırınganın nasıl kuşun e, kursağına salındığını anlattım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yavru kuşlarınızı bu şekilde e, yeme düşürürsünüz. Onun haricinde e, kuşlar yeme düştükten sonra dediğim yöntemleri izleyerek e, belirli aylarında, yani dört aylık olduktan sonra kendini kurtarmıştır. Kuşların e, ayırdıktan sonra günlük, bakın burada yatan kuşlarım var. Günlük ben geliyorum, bunların tek tek kursaklarını yem yemiş mi yememiş mi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi o kuş yem yemediği için hemen e, salmaya bıraktım. Babasının olduğu kafesin yanına, yani kendi babası değil de üvey babası. Oraya bıraktım. Hayvan maşallah besledi onu. Hala da beslemeye devam ediyor. E, bu, bu şekilde e, kuşlarınızı hani ölümden kurtarabilirsiniz. Ben bu şekilde en az hani yirmi yirmi beş tane belki yavruyu böyle bakıcı kuşlar sayesinde ölümden kurtardım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımızı lütfen e, videolarımızı paylaşarak, e, kanalımıza abone olarak beğeni yapmayı kesinlikle unutmayalım. Beğeni yaparsanız, e, beğeni yapmanız bizim için çok iyi olacaktır. Çünkü beğeni yaparsanız videolarımıza daha çok kişi ulaşacaktır. Daha çok kişi izleyecektir. Ve e, ilk sıralarda videolarımız e, bulunacaktır. Yurt dışından izleyen bütün herkese e, teşekkür ediyorum. Tek tek herkes selamlarını söylüyor. E, beni Azerbaycan'dan, Amerika'dan, Fransa'dan, İngiltere'den e, mesaj atanlar, bana ulaşanlar var. E, çok yurt dışındaki gurbetçilerimiz var. Onlara da selamlar e, buradan söylüyorum. E, onlar da orada e, kuş bakıyorlar arkadaşlar. Biz hani e, Hani sanıyoruz ki onlar orada hani gurbetçi çalışıyorlar ediyorlar. İşten güçten böyle sosyal faaliyetlerde belki bulunamıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Yok arkadaşlar, onlar da gayet güzel üretim yapıyorlar, kuş bakıyorlar. Haberlerini alıyorum. Buradan hepsine sevgiler, selamlar e, söylüyorum. E, arkadaşlar bugün de sizlere e, yavru muhabbet kuşunu nasıl yeme düşürürüz? E, nasıl ölmeden e, bu kuşu e, yem düş, hani yem yeme seviyesine getirebiliriz? Şimdi arkadaşlar size son olarak diyeceğim bir şey de günlük yem kabınızın üstünü e, kontrol edin. Hani bu şekilde de anlarsınız. Bakarsınız yem kabuğu var. Üflediğinizde yem kabukları çıkıyorsa yavrularınız yem yiyor demektir. Bir de kursak kontrolü yapacaksınız. Kursak kontrolünde de yavrunun yem yediğini anlarsınız arkadaşlar. Şimdi bakın. Benim oradaki kuşumun karnı doydu. Ben o kuşumu şimdi alacağım. Diğer kardeşlerin yanına bırakacağım. Ee, daha sonra e, mesela akşam geldiğimde şimdi yediği yem yeter. E, çünkü bayağı kursağı şişti arkadaşlar. Bakın şöyle alayım. Bakın arkadaşlar, kursağı size göstereyim şu şekilde bakın. Bakın kursak maşallah subhanallah nasıl doldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kursağı maşallah bugün doydu. Bu kuş artık <laughs> iki gün yemek yemese yeridir. Çünkü bu fazla yedi. Kursağı da şişti. Bu yediklerini de çıkarmasın. Şimdi kardeşlerin yanına bırakıyorum. Burada yem yemeye alışmaya devam edecek. Bakın hop aşağıya. Tamam. Maşallah subhanallah. Yavrularımızı bu şekilde e, büyütmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar e, videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, tekrardan e, beğeni ve abone sayısını arttırmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Muhabbet Kuşları Dünyası'ndan herkese sevgiler, selamlar.